Organik Annem YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Ben Ayşegül. Bu videomda sizler için çok kolay ekmek yerine geçebilecek bir pişi tarifi verdim. Sonuna kadar izleyin videomu. Yağ çekmiyor kesinlikle. Şöyle iç kısmını göstermek istiyorum. Enfes. Gördünüz. Harika. Bu videomu sonuna kadar izle. Niye olmuyor ya? Burasını keser misin? Ne yaparsın? Halbuki başlangıç çok güzeldi. Bak burayı eklemedim ama. Ham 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 ham. Kes beni. Kes beni. Seni yerim dinozor gibi. Dışarıda insanlar ekmek bulamıyor. Aç kalmışlar. Fırınlara akın etmişler. Halbuki evde ekmek yapmak çok kolay. Organik annemi takip edin. Olur mu? Aklıma Alf geldi. Ha ha ha. Ben sizin gibi yaratıklara çok üzülüyorum. İnsancıklar. Ha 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 ha. Ne kadar aç gözlüsünüz. Ha ha ha. Halbuki o kadar basit bir şey karın doyurmak. Ha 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 ha. Ne kadar aç gözlüsünüz biliyor musunuz? Sizi ham diye yerim.